Cümleten selamünaleyküm. Bugün 16 Şubat 2025 bahçemiz. Burada 15 kök ceviz kurudu. Sonra Çorum Oğuzlar'dan bu arkadaşları getirdik. Ömer Çopur, eşimin amcası. 15 kök. Dikkilerini yaptık. Bunlar da bizim yılını dolduran cevizlerimiz. Bunlar da yeni aldıklarımız. Benden aynı boyda. 1.75 gibi. Neredeyse iki parmak. Benim tüm bahçem 3 adıma 3 adım. Yani 3'e 3 gibi. Enine boyuna her yerine 3. Boyalılar bizim küçük. Şu boyasızlar yeni. 15 kök. Şurada merdiven, ona da beton atacağız artık. Şimdi kabala yaptık. Bu taraf tamamen ceviz ve zeytin. 25 kök ceviz, 20 kök zeytin. Merdivenden sonrası da tamamen meyve. Şurası ev yapacağımız yer. Tam şu seki. Şurası birinci seki. Yine meyve. Burası komple meyve. Şu çardağa başladık. Bu da eleme göz nuru depo. Sıfır bilgi. Sıfır kaynak. Zeytinlerimiz. Bunların hepsini ben buldum. Adını bilmiyorum, bir abi var. Şu diz çökün diyor. Diz hizasından alın. Takribi 30 santim. Şu an hepsi tek dal olacak şekilde. Tek dal üzerinden. Arada var bir iki tane çift alanları da ellemedik. Belki gerek olur ikinciye diye. Burası şu an soğan. Şu aşağısı.
Burası soğan, patates, maydanoz. Burası suyumuz. Geliyor. Depomuz. Çardağımız. Oralar düzlenecek zamanla. Bu da sıfır çivi. Tamamen vida. Bu kadar. Depo. 3 metre 3 metre. Sıfır beceri, sıfır usta, sıfır soru. Kendi başımıza yaptık. Bugünlük bu kadar.